Bugünkü videomda İngiliz gündemini son haftalarda fazlasıyla meşgul eden yılın belki de en önemli olayından bahsedeceğim. Taç giyme töreni. Kral 3. Charles'ın taç giyme töreni 6 Mayıs'ta gerçekleşecek. Charles yaklaşık 1000 yıldır süregelen bu sembolik törenle Canterbury Başpiskoposu tarafından tüm dünyaya kral olarak yeniden ilan edilecek ve yemin edecek. Ne gibi hazırlıklar yapıldı, törende neler yaşanacak biraz konuşalım istedim. Taç giyme töreni 5 aşamadan oluşuyor. Bunlardan ilki tanıma. Yeni hükümdar cemaate sunuluyor. İkinci aşama yemin. Hükümdar cemaate sunulduktan sonra yeminini ediyor. Krallığı, hukuk, adalet ve merhametle yönetmek için söz veriyor. Hükümdar ayrıca Anglikan Protestan Kilisesi'ni desteklemek için de yemin ediyor. Sonraki aşama kutsama. Bu ayinle aslında saltanat kutsanıyor. Bu aşamada yeni hükümdar Kral Edward'ın sandalyesi olarak bilinen taç giyme töreni koltuğundadır artık. Kutsama sonrasında yeni hükümdar kraliyet mücevherlerini alıyor. Bu mücevherler sadece taç giyme töreni ve çok özel ayinler sırasında göz önüne çıkarılıyor. Canterbury Başpiskoposu tacı yeni hükümdarın başına yerleştiriyor ve bu sırada çanlar çalıyor. Londra Kulesi'nden yaylım ateşi açılıyor ve cemaat Tanrı Kralı korusun diye dua ediyor. Son aşama hürmet. Canterbury Başpiskoposu ve diğer piskopozlar gibi kıdemli aile üyeleri yeni hükümdara bağlılıklarını ifade ediyorlar. Sıra nihayet kraliçeye geçiyor. O da tüm bu aşamalardan sonra tacını takıyor. Kraliçe Elizabeth'in 8 Eylül 2022 tarihindeki ölümünden sonra tahtın ilk varisi oğlu Charles kral ilan edilmişti zaten. Charles 73 yaşında tahta çıktı. Elizabeth tahta geçtiğinde hükümdar olarak yetiştirilmemişti ama Charles doğduğu andan itibaren bu ünvan için yetiştirildi. O yüzden hükümdarlık süresi boyunca neler yapacağı merakla bekleniyor. Charles kral ilan edilince kraliyet ailesindeki ünvanlara da bir takım güncellemeler geldi. Mesela Galler Prensi ünvanı William'a geçti. İngiltere böylece yıllar sonra yeniden Galler Prensesi'ne kavuşmuş oldu. Diana'nın ünvanı William'ın eşi Kate'e geçti. Aslında Charles 2005 yılında Camilla ile evlendiğinde Galler Prensesi ünvanı direkt olarak Camilla'ya geçmeliydi. Ancak halkın tepkisinden çekindikleri için bu ünvan eski eşte kaldı.
Tabii Charles'ın tahta geçişiyle Camilla'ya konsort kraliçe, yani kralın eşi unvanı verildi. Taç giyme töreniyle konsort kelimesi de atılacak çünkü tüm resmi yayınlarda sadece Queen unvanı kullanılıyor artık. Yeni döneme geçiş yapılıyor. Herkes çok heyecanlı ama şu an İngiltere'de neler oluyor diye baktığımızda son veriler Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılmasının İngiliz ekonomisini olumsuz yönde etkilediğini gösteriyor. Enflasyon yaklaşık %13 oldu. 70 yıl hüküm süren kraliçeden sonra özel hayatıyla İngiliz halkının onayını alamayan ve nispeten sönük bir karakter olarak görülen bir kral tahta çıktı. Monarşinin yıldızı gittikçe sönüyor, özellikle Z kuşağı tarafından pek önemsenmiyor. Daily Mail'de yayınlanan bir ankete göre 18-24 yaş aralığındaki gençlerin %40'ı monarşinin kaldırılmasını istiyor. Daha da ilginç olanı Z jenerasyonunun %30'u kraliyet ailesini hiç bilmiyor. Tüm bu sonuçlara rağmen Muhafazakar Parti'nin iktidarda olduğu da bir gerçek. Değişen dünyada monarşi çok etkili bir rol oynamıyor gibi görünse de İngiltere'nin yönetim biçimi hala anayasal monarşi. Mutlak monarşi ile anayasal monarşiyi karıştırmamak gerekir. Mutlak monarşide hükümdar, yasama, yürütme ve yargı biçimlerinden sorumluyken anayasal monarşide hükümdar gücün aşırıya kaçmasını önleyen yasal bir çerçeve tarafından yönlendiriliyor. Peki anayasal hükümdar ne yapıyor? Hükümdar ve ailesi diplomatik ve temsili görevlere sahip. Hükümdar aynı zamanda geleneksel olarak Birleşik Krallık Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı ve hükümeti atamak gibi bazı görevleri var. Herhangi bir yasa parlamentodan geçtiğinde yasalaşması için tahttaki kişi tarafından resmen onaylanması gerekir. Kral Charles bugün İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda'dan oluşan Birleşik Krallığın ve 54 bağımsız ülkeden oluşan İngiliz Milletler Topluluğu'nun başkanı. Monarşideki yeni dönem Londra'da birçok sokak partisi, etkinlik ve şovlarla kutlanacak. Açıklamalarda etkinliklerle ilgili tüm bilgileri bulabilirsin. Kral 3. Charles'ın taç giyme töreni için yapılan tüm plan ve programları ifade eden kodun adı Operation Golden Orb, yani Altın Küre Operasyonu. Kraliyet ailesinde önemli olaylar için her zaman bir kod kullanılıyor. Ölümlerde genellikle köprü isimleri kullanılıyor. Mesela Kraliçe Elizabeth'in ölüm kodu Operation London Bridge'ti. Charles'ın da birçok kod adı var. Unicorn bunlardan biri mesela. 1971'de Amerika Birleşik Devletleri'nin ziyareti sırasında Unicorn kod adı kullanılmıştı. 6 Mayıs Cumartesi günü Kral ve Kraliçe Buckingham Sarayı'ndan başlayan bir geçit töreniyle Westminster Abbey'e gelecek ve tören sabah 11'de başlayacak. Törenden sonra Kral ve Kraliçe yine geçit töreniyle Buckingham Sarayı'na geri dönecek ve sarayın balkonundan kraliyet ailesinin diğer üst düzey mensuplarıyla halkı selamlayacaklar.
Elizabeth'in taç giyme törenine 8.000'den fazla kişi katılmıştı. Ancak güvenlik ve sağlık kısıtlaması sebebiyle Charles'ınkine 2000 davetli katılacak. Charles'ın giyeceği taç som altından yapılmış ve ilk kez 1661'de Kral 2. Charles'ın taç giyme töreni için tasarlanmış. Bu taç yalnızca taç giyme töreni sırasında hükümdarın başına yerleştiriliyor ve sadece bir kez kullanılıyor. Yaklaşık 2,5 kilo ağırlığındaki bu taç günlük kullanım için pek uygun değil zaten. 7 Mayıs Pazar günü Windsor Kalesi'nde taç giyme konserleri olacak. BBC'nin yayınladığı konser için binlerce bilet ücretsiz olarak kamuoyuna dağıtılmıştı. Ancak kraliyetin konser verecek isim bulmakta zorlandığı ortaya çıktı. Daily Mail'in haberine göre Elton John, Harry Styles, Ed Sheeran, Kylie Minogue gibi sanatçıların bu teklifi geri çevirdikleri söyleniyor. Katy Perry, Lionel Richie gibi isimler Windsor Kalesi'nde sahne alacak. Konsere katılamayanlar BBC'den canlı olarak izleyebilecek. Mayıs ayının tarihi kutlamaları boyunca yer alacak olan taç giyme amblemi Birleşik Krallığın dört ulusunun bitki örtüsünü simgeliyor. İngiltere'nin gülü, İskoçya'nın deve dikeni, Galler'in nergisi ve Kuzey İrlanda'nın yoncası yer alıyor. Çiçekler taç giyme töreni sırasında kralın giyeceği Aziz Edward tacıyla birleşiyor. Renk seçiminde Birleşik Krallık bayrağının renkleri tercih edilmiş. Bu amblem aynı zamanda Kral Charles'ın doğa sevgisini yansıtıyor. Kraliçenin ölümünden sonra God Save the Queen söylemi God Save the King yani Tanrı Kralı korusun olarak değişmişti. Hükümdarın uzun bir yaşam sürmesini dilemek kişinin vatanseverliğinin sözlü olarak ifade etme şekli. Aynı zamanda resmi bir beyan olarak kabul ediliyor. Gelen gideni aratacak mı yoksa yerini dolduracak mı zaman içinde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutma. Londra'dan bildirmeye devam edeceğim. Cheers!